Ya yapma ya.
Sızılıyor ya.
E siz üzülü ne diye yapıyorsun?
Ya ben de yaparım onu.
Yap dedi işte.
Sen daha şöyle et bakayım. Gel dur madem öyle.
Bak işte.
Sen daha böyle et bakayım.
Ha işte.
Hadi yap bakayım öyle hadi.
Ya o zaten for yapar lan.
Ha ya öyle zaten gözümün biri sıkıntı.
<laughs> Diyeceğiz zaten.
Bak hemen ağrıdı.
Gel gel şu fiziği yap gel.
Gel gel.
Şu fiziği yap gel.
Vallahi bak.
Ya tamam bırak be.
Vallahi bak ne güzel bak güzel. Aha.
Aha. Ha.
Bana sen alışmışsın işte. Senden bunu yapaman ha.
Ya bu postacı ya.
Zaten sana bir fizik doktoru bir kağıt verir yani. Bu şeyleri yaptın yani hareketleri.
Yap bakalım. Yap bakalım.
Canlı mı?
Yok yok. Onu da çekersin reklam olur bro.
Çekti ya daha ne yiyeceksin?
Al. Bak postacı yürüyüşü. Ellerini böyle edeceksin.
Hadi. Hadi.
Böyle.
Geliyordun.
Malik.
Malik. Beze.
Emine hazır ol. Malik ağzına sıçacağım deyip yere.
Beze. Hadi.
Emine hazır ol.
Beze.
Malik ağzına sıçacağım.
Beze beze. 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 Hadi de yürü.
Emine hazır ol. Malik ağzına sıçacağım.
Ha hadi.
Emine hazır ol. Malik ağzına sıçacağım deyip. Ha işte eğlet işte eğlet. Eğlet.
Bir de sen gülün bari öyle.
Elinde sen tur atla ya.
Bir de sen gül ha.
Ya onlar yaptı, onlar eğitimini yaptı ya.
Kaç gündür ağrıyor ya.
Değil.
İnek Şaban'ı zevkleniyor. O da postacıydı ya öyle.
Kim?
İnek Şaban'ı.
Tamam işte fizik tedavisi bak.
Dur Allah aşkına ya.
Ha şimdi Yıldız TV'de cenazesini kaldırdılar o sanatçının.
He ya o şey neydi?
Ya Allah.
Engin Nurşani.
Nurşan'ım, Engin Nurşan'ım.
Bir daha edeyim oradan. Şaban, Şaban. <laughs>
Gencimiz ya 35 yaşında çocuk.